Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin heyecanla beklenen yeni bölüm fotoğraflarını paylaşıyoruz. Yarınki bölümden yepyeni kareler gelmekte devam ediyor. Ve işte sizler için yeni bölümün en özel karelerini bir araya topladık ve yayınlıyoruz. Sen Çal Kapımı dizisi final bölümüyle ekranlarda olacak. Herkes bunun için çok heyecanlı. Çünkü final bölümde neler olacağını şimdiden hiç kimse bilmiyor. Ve tabii ki tüm fotoğraflar da yayınlanmadı. Biraz sonra sizler için özeti de paylaşacağım. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.